Merhaba çocuklar. Geçmişte yaşamış kişilerden bize kalan yemekler, tatlılar, maniler, kaleler, binalar, masallar, efsaneler ve anıtlar kültürel miras olarak tanımlanmaktadır. Bir toplumun geçmişten günümüze aktardığı bu değerlere kültür denir. Kültürümüzü bilmek siz çocuklar için önemlidir. Bir toplumun kendi kültürünü tanıması o toplumu daha mutlu ve daha başarılı yapar. Sizlere ders kitaplarınızda gördüğünüz kültürel yapılarımızdan biri olan Bufavento Kalesi ile ilgili efsaneyi anlatacağım. Efsane, çok uzun yıllardır halkın arasında inanılarak anlatılan hayal gücüne dayalı olağanüstü öykülere denir. Latince ismiyle rüzgara yenilmeyen kale anlamına gelen bu güzel kale, Beşparmak Dağları'nda bir kaledir. Yapılış tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte Bizanslılar devrinde yapıldığı, Lüzinyanların devrinde kullanımına devam edildiği ve Venedik devrinde asker azlığı nedeniyle terk edilip kullanılmadığı kabul edilmektedir. Efsanemiz ise şu şekilde. Çocukluğunda çok güzel olan, daha sonraları ise bir çeşit deri hastalığına yakalanan bir kraliçe yaşarmış. Bu hastalığın adı cüzzam hastalığıymış ve o dönemlerde tedavisi olmadığı için kraliçe kendini bu kaleye kapatmış. Kraliçe yıllardır bu bulaşıcı hastalıktan çoğu halkının ölmesi nedeniyle çok az askeri, ailesinden 3-5 kişi ve köpeğiyle bu kalede yaşarmış. Kraliçenin köpeğinde de aynı deri hastalığı varmış. Bir gün kraliçe köpeğiyle oynarken köpeğinin tüylerinde, derisinde yavaş yavaş iyileşme olduğunu fark etmiş. Askerlerine kale dışına çıktığında köpeğini takip etmelerini istemiş. Askerler köpeği takip etmişler. Köpek Bufavento Kalesi'nin yanındaki pınarın suyundan içip yıkanıp kaleye geri dönüyormuş. Askerler hemen kraliçeye bu pınarın suyundan getirmişler. Sudan içen kraliçe sağlığına kavuşmuş. Derisi eskisi gibi pürüzsüz ve güzel olmuş. Kaşıntıları geçmiş. O günden sonra bu pınarın suyu kutsal sayılmış. Hatta o dönemlerde bu pınarın yanına papazlar kilise yapmışlar ve orada yaşamışlar. Böylelikle efsanemizin sonuna geldik çocuklar. Bir sonraki efsane veya masalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.